Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Şimdi shit testlerden neden geçemediğimizle ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Biz erkekler biliyorsunuz kadınları merhamet duygusuyla seviyoruz. Merhamet e, yukarıdan aşağıya doğru oluyordu. Erkek kadına merhamet duyar, kadın çocuklara ve hayvanlara merhamet duyar. Şimdi bizim içimizde e, çok enteresan kadınlara karşı böyle bir merhamet duygusu var. E, onu üzmek istemiyoruz ya. O duyguyu içinizde görün. O bir şey istediği zaman, bir şey talep ettiği zaman içimizdeki <laughs> şeytan diyor ki ya işte o istiyor, yapıver onu, ne olacak? Aslında biz kendi kendimizi ikna ediyoruz onların her söylediğini, her istediğini yaparak. Bu da nereden kaynaklanıyor? Neden onların her istediğini yapıyoruz? Çünkü bize kadınların bir melek olduğunu öğrettiler. İzlediğimiz filmlerle, annemizin bize telkinleriyle o kadınlar zaten gerçekten yaratılıştan da çok değerliler. Neden? Çünkü yumurtaları bir tane. İçgüdüsel olarak da kadınlara biz bir değer veriyoruz. Bir de toplumun bize empoze ettiği işte kadın, kız çocukları çok kıymetli biliyorsunuz. Kız çocukları çocukken çok şey oluyorlar, cimcime oluyorlar, çok tatlı oluyorlar. Biz onlara bir kız çocuğuymuş gibi hissediyoruz. Onun istediği olsun. Bütün amaç ne? Onu mutlu etmek. Kız babalarına bakın, kızlarının şeyi olurlar böyle, bağımlısı olurlar. Kızları ne isterse yaparlar. Kızları hani küçük, benim de bir kızım olduğu için oradan biraz biliyorum. Biraz değil, biliyorum. Kızlar, kız çocukları böyle o kadar tatlı oluyor ki biz onları o şekilde sanıyoruz. Ee, içgüdüsel olarak böyle bir onlara karşı merhametimiz, anlayışımız var. Kız arkadaşımız bizden bir şey istediği zaman ya da bize bir şey söylediği zaman onun çok iyi niyetli olduğunu düşünüyoruz, hissediyoruz yani bu. Ben de çok yaşadım bunu zamanında içgüdüsel olarak. Yelkenleri suya indiriyoruz, indiriyoruz onlar için. Dünya bir tarafa, sanki onlar bir tarafa oluyor. Onları bir melaike, böyle bir melek gibi görüyoruz. El üstünde tutma içgüdümüz oluyor. Ama tabii onlar böyle canlılar değil. Onlar birazcık şeytana pabucunu ters giydirebilecek kadar ruhları kaos, duyguları kundakçı olabiliyor. İçlerinde yaşadıkları dünya çok farklı. Bizim onlara yüklediğimiz anlam çok farklı. Yani biz onları neden bu kadar masum, tatlı, canı ne isterse yapalım şeklinde duygularımız var bilmiyorum. Yani benim içim parçalanıyordu eskiden. Hani o istiyor, o böyle mutlu olacak, o mutlu olsun falan gibisinden davranışlar sergiliyordum. Ama bu çok yanlışmış. O zaman aşık olmuyor kadınlar. Aptal erkek durumuna düşüyorsunuz. Biz Biz onlara taviz veriyoruz. Onlar bunu aptallık olarak görüyorlar. Çok kolay kandırabiliyorlar. Onun da sebebi bizim onlara karşı olan hassasiyetimiz. Hani kadınlar çok değerli oldukları için içgüdüsel olarak zaten böyle bir duygumuz var. Bir de yetiştirilme tarzı, izlediğimiz Türk filmleri, annelerimizin telkinleri, toplumun bize öğrettikleri bizde onlara karşı bir hassasiyet uyandırıyor. Ne isterse yapalım, ne isterse işte evet diyelim, işte bir yere mi gidecek gidelim yardım edelim, değil mi? Onları güzel yerlere götürelim, mutlu olsun, o mutlu olduğu zaman biz mutlu oluyoruz şeklinde bir yaklaşım sergiliyoruz onlara. İşte hal böyle olunca bu sefer de onların gözünde aptal, zayıf erkek, çok kolay kandırılıyor durumuna düşüyoruz. Onlar bizim o içgüdülerimizdeki hayal ettiğimiz masumiyetteki insanlar değiller. Evet, en doğru kelime bu oldu. Kadınlar masum değil. Bunun on üç yaşındaki de aynı, yirmi üç yaşındaki kadın da aynı, kırk üç, otuz üç, kırk üç yaşındaki kadın da aynı. Masum değiller onlar. Biz onlara çok masumiyet yüklüyoruz. Masummuş gibi görüyoruz ama maalesef öyle değiller. Bizim de ikinci kısımda da şu var. Bizim onlardan beklentilerimiz de çok farklı. Mesela kadınla beraberken hissetmiş olduğumuz mutluluk duygusuna biz şeyiz, bağımlıyız. Bizim bağımlılığımız o mutluluk duygusu. Hani kız arkadaşımızın yanındayken hissettiğimiz duygular e, çok güzel. Yalnızlık duygusu hissetmiyorsun. Özellikle sevdiğin kadınla berabersen, sevdiğin kadın senin yanındaysa o mutluluk duygusu, o tatmin olmuşluk duygusuna bağımlı oluyoruz. Orada başarılı olma duygusu var. İşte e, ne diyeyim size, yalnızlıktan kurtulmuşsun, beraber olma, birlikte olma duyguları var. O duygular bize çok cazip geliyor. Bizi gerçekten çok mutlu ediyor ve o duyguları kaybetmek istemiyoruz. E, o duyguları kaybetmediğim, kaybetmek istemediğimiz için san, taviz veriyoruz onlara. Onlara taviz verdiğimiz için de ne oluyor? Onların her istediğini yapmış oluyoruz. Onların her istediğini yapınca da ne oluyor? E bu sefer friendzone'a düşüyorsun, beta erkek durumuna düşüyorsun. Bu gerçekten bizlerin laneti gibi bir şey gençler. Geçmişte yaşadığım acılara bakıyorum da bugünkü aklım olsaydı bunların hiçbirini yaşamazdım. Kral olduğumu, lider olduğumu, kadınların bana tabi yaratıldığını, bakın sekste bile öyle. Siz yaparsanız yatakta, biz yaparsak yatakta onlar mutlu oluyor. Bizi eleştirdiklerine, eleş-, nasıl eleştirdiklerine bakın. Yapamadı diyorlar. Beceremiyor diyorlar kadınlar. Çok enteresanlar yani.
Gerçekte olanla bizim içimizde, hayalimizde olanlar aynı şeyler değil arkadaşlar. Ee, bunu fark etmek gerçekten çok önemli. Bir onların yanındayken o mutluluk duygusu beklentimizle onlara duymuş olduğumuz, onları masum sanarak göstermiş olduğumuz merhamet duygusu, içimizdeki o merhamet, onlara acıma duygusu bizim başımızın belası oluyor. Ondan sonra kadınlar bunu fark ediyor, tamam mı? Bizim onlara karşı ne kadar zayıf olduğumuzu fark ettiği zaman üzerimizde at koşturuyorlar. O zaman her türlü e, çirkefliği, çirkinliği, bağırmalar, çağırmalar, aşağılamaları çok rahat üstümüzde gerçekleştiriyorlar. Kaybetme korkuları yok ya, nasıl olsa onun onların avucundayız. Onlar ne isterse yapıyoruz. Onlara ne isterse alıyoruz. O ne kadar bağırıp çağırsa da biz gene de düzelecek umuduyla, değişecek umuduyla, beni anlayacak, onu ne kadar sevdiğimi anlayacak umuduyla düzeleceğini, düzeleceğini düşünüyoruz. Ona göre hareket ediyoruz. Ama bu çok yanlış bir şey çünkü onlar senin sevgini ispatlamanı istemiyor ki. Ya da aa bu adam beni seviyor, gerçekten onun sevgisine inanıyorum deyip durulmuyorlar yani. Onlar bu şekilde sevilmek istemiyorlar. Aksine onlar köpek gibi sevmek istiyorlar. Onların manipülasyonlarına karşı duracak erkek istiyorlar. Onların manipülasyonlarına cevap verecek erkek istiyor onlar. O yüzden gençler, kendinizi geliştirmeye bakın. Benim size tavsiyem, şöyle bir tavsiyem var. Şimdi aklıma geldi. Aslında aklımda bu yoktu. YouTube'da Oğuz Benlioğlu var. Retorik anlatır. Bu narsistlere karşı verilecek cevaplar var onun anlattığı. Ee, Oğuz Benlioğlu'nun YouTube'daki bu yayınlarını takip edin. Onu dinleyin. Ben kitaplarını aldım, okuyorum. Sizler de olun okuyun. Tabii bunun dışındaki birçok kaynaktan da öğrenebilirsiniz. Shit testlerden nasıl kurtuluruz diye soruyorsunuz. Shit testlerden kurtulmanın yolu kendinizi bilmekten geçiyor. Kendinizi bilmek için ne yapmanız gerekiyor? Okumanız gerekiyor. Kendinizle yüzleşmeniz, kendinizi tanımanız, hayattan ve iş ilişkilerden ne beklediğinizi bilmeniz gerekiyor. E, shit testlerden kurtulmak için yalnız kalmaya alışmanız gerekiyor. Yani yalnızlık, hani kadınla beraberken hissettiğiniz o güzel duygu var ya, sevdiğiniz kızla beraberken hissettiğiniz o güzel duygu. Bun, bu duygu olmadan yaşamaya alışmanız gerekiyor. Çünkü bu duygu kadına muhtaç olmamıza neden oluyor ya. Muhtaçlık sergiliyoruz çünkü o duyguyu yaşamak istiyoruz. Nasıl sigara tiryakileri sigaraya muhtaçsa, değil mi? O sigarayı içtiği zamanki mutluluk duygusuna muhtaçsa, hayatınızdaki aşık olduğunuz kadınla beraber olduğunuz zaman hissettiğiniz duygu yüzünden kadına muhtaç oluyoruz. Onun yanımızda olmasına muhtaç oluyoruz. Ama yalnız kalmakla ilgili bir problemi olmayan erkek, o zaman onlara tamah etmiyoruz. Kendimle mutluysam eğer, Kadın beni terk etmekle tehdit ettiği zaman kendimden vazgeçmiyorum. Sen bilirsin diyorum, bu bana uymaz diyorum. Rest çekip gönderiyorum. Daha sonra tekrardan bir şekilde bağlantı kurup geri gelebiliyor. Beta olmana, muhtaç olmana, e, shit testlerde geçememenin en büyük sebepleri bu, en büyük sebebi olan duygular bunlar. Gençler, o sen yanlışsın duygusu, kadın yanında olmadığın zaman mutsuz olma duygusundan kurtulmanın yolunu bulmanız gerekiyor. Tabii shit testlerden kurtulmanın bir yolu da karşınızdakini tanımanız gerekiyor. Çinli komutan ne diyor? Kendini bilir, karşıyı bilmezsen bir kazanır bir kaybedersin. Karşıyı bilir, kendini bilmez, bilmezsen her savaşı kazanamazsın ama hem kendini bilir hem karşındakini bilirsen, karşı orduyu bilirsen o zaman savaşı kazanabilirsin diyor. Sun Tzu diyordu bunu arkadaşlar. Sun Tzu'nun savaş taktiklerini de okuyabilirsiniz. Size daha önce kurmay e, düşünce yapısını anlatırken anlatmak istediğim şey de buydu. Shit testlerden kurtulmak için kendinizi bu yöne doğru, yani kendinizi bilme yönünde, yalnız kalmaya alışma yönünde, kadınla beraberkenki mutlu mutluluk duygusuna muhtaç olmama yönünde geliştirmeniz gerekiyor ki e, shit testlerden geçin, manipülasyonlara düşmeyin, manipülasyonlarla sizi kandırmaları mümkün olmasın. Daha bugün yaşadığım bir deneyim, tavuktan bahsederken, tavuk etinden bahsederken tuttu bana başka bir konuya geçti. Dedim sen şimdi bu konuyla, tavuk etiyle bu anlattığının ne alakası var? Bu tarz şeylerde işte uyanık olmak için e, karşınızdakini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Korku, endişe, kaygı, beni beğenmeyecek, e, beni e, sevmeyecek korkularından kurtulmanız gerekiyor. E, bunları e, başardığınız zaman o zaman hem shit testten geçeceksiniz, hem manipülasyonlara maruz, manipülasyonlara yenilmeyeceksiniz, kandırılmayacaksınız. Friend zone bölgesine düşmeyeceksiniz ve bu savaşı kazanacaksınız. Kadınınız sizi arzu ve tutkuyla sevecek, arzu ve tutkuyla size aşık olacak, bize bağlı kalacak. Gençler, umarım e, anlatabilmişimdir, size faydam dokunabilmiştir. Kanalıma abone olursanız, ailemizi, kitlemizi büyütürsek daha büyük kitlelere ulaşıp daha çok insana faydamız dokunabilir. Kendinize iyi bakın. Bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa, e, düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.